Onun üst taşından varsa bir tane üst taş da yapın.
Tamam abi, benimki nerede benim?
Ne alacağız? Şu öbüründen olsa alırdık da yapacak bir şey yok, bundan alırız.
Bak ya, bu da üstünde dursun.
Evet. Başarılı bir çalışma olmuş değil mi Ömerciğim?
Efendim?
Başarılı bir çalışma diyorum.
Evet.
Yok yok.
Ali abi onu ben alayım eğer sen almıyorsan.
Niye?
14 yaş ya alacağım.
Sana da ver.
He.
Sana da var lan.
He.
Aslında iyi ama.
Abla. Ha şunun aynısından versene bir tane daha.
Kırmızı alayım ben. Bunlar yeni sezon değil mi?
Bunlar yeni sezon antrenman ürünlerimiz.
Evet.
Sezon formalarımız.
Allah'ın
Yok abi.
Büyü sen bir bak.
İyi iyi. Güzel yani.
Çizginin şey göğsü kırmızı olan.
Aynen.
Bunlar.
Ya da o, evet.
Şu kırmızı şeyi verelim. Sivasspor, Sivas'ın gerçekten markası. Geçtiğimiz günlerde Sivasspor Başkanımız Mecnun Otyakmaz'ın yaptığı açıklamada lisanslı ürünlerin çok az satıldığı, formaların taraftarlar tarafından alınmadığını teyit etti. Biz de bugün Sivas merkezdeki oda başkanlarımızla beraber bugün Sivasspor'un lisanslı ürünlerinin satıldığı yerde birer tane forma alarak buradan bütün esnaf sanatkarımıza Sivas'taki, şehir dışındaki yine Sivaslı yiğidolara bir çağrıda bulunmak istiyorum. Gün birlik günü, gün Sivasspor'a destek olma zamanı. Bizler de formalarımızı alarak inşallah Sivasspor'a destek olalım. Bu sezonda ben Sivasspor'un yeni bir yapılanmayla, yeni yöneticilerle ve Mecnun Başkan'ın da tecrübesiyle, Servet Çetin'in teknik direktörü olarak gayretleriyle güzel başarıları imza atacağına yürekten inanıyorum. Ve ahi yiğidolar olarak da her zaman Sivasspor'un arkasında olduğumuzu buradan oda başkanlarımızla yine teyit ediyorum.